Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok harika, çok güzel bir kek yapıyorum. İnanın bayılacaksınız. Şimdi hep birlikte tarifine geçelim. dört adet orta boy yumurta. Kabın içerisine alalım. bir su bardağı toz şeker ilave edelim. Bardak ölçümüz iki yüz milim. Normal klasik su bardağıdır. Bir mikser yardımıyla iyice çırpmamız lazım. O kadar çırpmalıyız ki böyle bembeyaz olacak neredeyse. Bir su bardağı süt ilave edelim daha sonra. Ardından bir su bardağı sıvı yağ ilave edelim. İyice çırptıktan sonra çırpmasından emin olalım. Daha sonra un ilave edelim. Unu azar azar ilave ediyoruz. Un ölçümüz aşağı yukarı iki buçuk su bardağı ilave ettim. Un o kadar yetti ama sizin yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebilir. Onu kontrollü yapın lütfen. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki dolu dolu yemek kaşığı da kakao ilave ediyoruz. İlk önce çırpma teliyle güzelce karıştırıyoruz. Bu şekil karıştıralım lütfen. Çırpma teliyle karıştırmamızın nedeni sağa sola mikserle yaptığımız zaman sağa sola etrafı batıracağı için, o yüzden ilk önce çırpma teliyle özleştiriyoruz. Daha sonra mikser yardımıyla karıştırıyoruz iyice. Un içerisinde topaklanma olmamak şartıyla güzelce karıştırıyoruz. Tamam, bu şekilde karıştırdık. Daha sonra kek kalıbımızı getiriyoruz. Ben önceden tereyağıyla yağlamıştım. Sonra buzdolabına koymuştum. Şimdi içerisine fındık parçaları, file fındıklar. Ben file fındık kullandım. Bu şekilde tabanına yerleşecek şekilde yayıyoruz. Hiç problem yapmayın. O şimdi yapışacak hepsi zaten. Bakın hepsi yapıştı bu şekil. Daha sonra içerisine Hamurumuzu düzgün bir şekilde ilave edelim. Dikkatli bir şekilde yayalım ki kenarları almasın. Bir spatula yardımıyla sıyıralım içerisini, tertemiz olsun. Bu şekilde önceden ısıttığımız yüz seksen dereceli fırında yirmi, ilk yirmi dakika çok önemli. yirmi dakika kadar hiçbir şekilde açmıyoruz. Daha sonra kürdan yardımıyla testini yapıyoruz. Hamur gelmeyecek kürdana. Bu şekil pişti. Şimdi biraz ılıyınca güzelce kalıbımıza ters çeviriyoruz. Ve evet, bakın gördüğünüz gibi ne kadar fındık parçaları ne kadar güzel görünüyor. İçerisine kızardığı için fındık parçaları sarı gözüküyor. Kekimiz de böyle kahverengi olduğu için o kadar birbirine yakıştı ki anlatamam. Ve güzelce dilimliyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Benim için bildirimler ve yorumlarınız çok önemli. Herkese hayırlı günler, geceler olsun. Kalın sağlıcakla.